Ben senin baban değilim dedi. Kabul etmedi Kerem. Biliyordun değil mi? Sen başından beri biliyordun değil mi? Her şeyi biliyordun sen başından beri.
Biliyordum ama sonradan öğrendim. Çok çok üzgünüm.
Senin yüzünden. Senin o aptal oyunların yüzünden oldu bunların hepsi. Sen karışmasaydın böyle olmayacaktı. Senin yüzünden oldu. Anlat dinliyorum.
Senden bir şey istiyorum. Bu mesele Zeynep'le benim aramda.
Eskiden en azından hayal kurabiliyordum. Artık o da yok.
Her şeyi anladım da Zeynep'in gerçek babası kim o zaman?
Asıl problem orada zaten.
Yıllardır bana yalan söyledin. Şimdi bana anlatacak bir şey yok mu diyorsun?
Zeynep'le babası hakkında ne biliyorsun?
Anne söyle benim babam kim? Sana babam kim demeyeceğim öyle mi? Gerçekten böyle mi olacağını sandın? Gerçekten
Efendim güzelim.
Sen neden aramaya devam ettin?
Çünkü seni mutlu etmek istiyorum.
Kızını bilerek getirdi bizim okula. Sırf babamı ayartmak için.
Ama olmadı öyle.
Bizi ayıramayacaksın, koparamayacaksın. Hayır. Bana yalan söyledin sen. Sen benim gözümü açtın. Ben bugün babam sandım bir adama sarıldım.
Her şeyi anlatacağım. Her şeyi anlatacağım.